Kaymakamım, değerli garnizon komutanım, çok kıymetli belediye başkanım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu ve gururlu personeli, değerli daire amirlerimiz, gururumuz olan şehit ailelerimiz, kahraman silah arkadaşlarım, değerli sivil toplum örgütleri, sevgili Dalamanlar, derneğimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Uzun yıllardan beri kurmayı teşebbüs ettiğimiz derneğimizi nihayet iki bin yirmi bir yılında tescil ettirdik. Akabinde yerimizin olmayışından dolayı belediyemize bir müracaatta bulunduk. Dedik ki biz dernek kurduk. Bize sığınacak, barınacak bir yer lütfeder misiniz dedik. Sayın Başkanım sağ olsun hiç tereddüt etmeden konusunu meclisine götürdü. Meclisi de ittifakla ve oy çokluğuyla bize burayı tahsis etti. Kendilerine ve meclis üyelerine burada hepinizin huzurunda teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onların sayesinde ayakta durmaya çalışacağız. Şimdi değerli konuklar, derneğimizin ismi Muharipler Derneği. Biz esasında Dalaman Şehit Aileleri ve Gaziler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak ilk kuruluşumuzu yaptık, ile gönderdik. Fakat bazı mevzuatlar gereği şehit, gazi vesaire gibi isimlerin e, derneklerin başında ve sonunda kullanılması engellendiği için veyahut da ne bileyim yasaklandığı için ancak biz Muharipler Derneği olarak kurabildik. Şimdi burada hassas bir konu, şehit ailelerimizin ismi niye geçmiyor? Değerli konuklar, bizim zaten derneğin kuruluşundaki tüzüğümüzün ikinci maddesi şehit ailelerini de kapsadığı için bizim ayrıca bir isim koyma şansımız da olmadığı gibi onlara dernek isminde yer veremedik. Kendileri durumu biliyorlar. Ben bunu Dalaman halkının bilmesi için gündeme getirdim.
Değerli konuklar, bir derneği değil de bir e, sivil toplum örgütünü kurmak, yaşatmak çok zor bir iş. Biz bunu, ben kendim şahsen yıllarca yaptım. Derneğimizin kuruluşunda bizlere yardımcı olan, başta az önce söylediğim gibi Sayın Belediye Başkanı, değerli meclis üyeleri, belediyemizin çalışan bütün personeline teşekkür ettim. Ayrıca derneğimize her türlü yardımı ve fedakarlığı yapan, yine övünerek söylüyorum, kurucusu olduğum Esnaf Odamızın Başkanı Sayın Şevket Takar'a, yine gerçekten kurucusu olduğum Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin sevgili başkanı Üzeyir Gökmen'e, bizim evrak işlerini tereddütsüz, hiç yılmadan, acizlenmeden yapan Güngör Çoban kardeşime huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Vakıf personelimiz zaten bizim gece gündüz emrimizde demeyeyim artık, o biraz uygun olmaz da, gece gündüz halimizi hatırımızı sorup bizlere en büyük desteği veren kuruluşlardan birisidir. Bu vesileyle derneği biz çok özel bir günde açmak için gayret ettik, bekledik. Bugün on sekiz Mart Şehitler Günü'nde derneği açmayı uygun gördük. Bu vesileyle Çanakkale Zaferimizin yüz yedinci yılını kutluyor. Oradaki bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Şu havada üşüyoruz. Bir de on sekiz Mart'ta Çanakkale'de savaşan şehitlerimizin durumunu düşünecek olursak bu vatanın kıymetini daha iyi anlayacağımıza eminim.
Şehitlik ve gazilik o kadar önemli bir iki kardeş unsur ki bir gazi evine döndüğü zaman, muharebe meydanından evine döndüğü zaman sevinmiyor, üzülüyor. Ben de şehadet mertebesine erişmiş arkadaşım gibi niye şehadete erişmedim diye üzülüyor. Eve sağ salim döndüm diye sevinmiyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir duygudur. Ben şahsım olarak yani on Kasım'da Kıbrıs'ta Mersin'e terhis olduk geldik. Benim gözüm arkadaki silah arkadaşlarımda kaldı. Eve döndüğüme sevindim mi, üzüldüm mü bilemiyorum o genç yaşımda. Ama şimdi orada şehit verdiğimiz kardeşlerimizi, silah arkadaşlarımızı düşündüğüm zaman bizim sevinmemiz beyhudeymiş. Şimdi bu değerli, kıymetli günümüzde bize çiçekleriyle, çiçek göndererek, çiçekleriyle katılan bütün kardeşlerimize, sivil toplum örgütlerine, hepsine ayrı ayrı yine teşekkür ederim. Aramızda de açılışımıza katılamayan telgraflarımız var. Onları da okuyayım. Davan, Dalaman Muharipler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin açılışına daha önceden planlanan programlarımız nedeniyle Sayın Süleyman Çetin, Dalaman Muharipler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, dünya tarihini değiştiren Türk milletinin destan yazdığı Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yılında açılışını yapacağınız Dalaman Muharipler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ni bu vatan için canını hiçe sayan kahramanlarımızı bir araya getirerek yeni bir yuva olacağına inanıyorum. Tüm katılımcılara sevgi ve saygılarımı sunarım. Doktor Osman Gürün, Büyükşehir Belediye Başkanı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha da ileride görüşeceklerimiz konular var. Ee, Sayın Belediye Başkanım, bir iki kelimenizi sizden de rica ederim.
Sayın Kaymakamım, değerli Garnizon Komutanım, değerli misafirler, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri. Böyle bir günde böyle bir açılış yapmak gerçekten bizlere nasip olduğu için ayrıca Süleyman abime teşekkür ediyorum. Biz her zaman Süleyman abim bize ne getirdiyse, getirecekse de hep yanında olacağımızdan emin olabilirler. Böyle bir günde Çanakkale şehitliği bizim için sabahtan beri program kutluyoruz. Böyle bir özel günde açtığı için ayrıca kendisine çok teşekkür ediyorum. Meclis üyelerim ve biz Dalaman Belediyesi olarak her zaman bu derneğin yanında olacağımızı hepinizin huzurunda belirtmek isterim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun Dalaman'ımıza diyorum.
Son söz sizin.
Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Belediye Başkanımız, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerin çok kıymetli temsilcileri, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Böyle güzel ve önemli bir günde, Türk tarihinin dönüm noktalarından birisi olan ve Çanakkale Geçilmez destanının yazıldığı bu güzel günde, bu güzel derneğin açılışını yaptığımız için ve sizlerle beraber olduğumuz için son derece mutluyum, onurluyum, gururluyum. Hepiniz hoş geldiniz. Şehitlerimiz, gazilerimiz, vatanımızın bekası, milletimizin istiklali ve istikbali için canlarını verdiler, kanlarını verdiler. İç, içimizden şehit yakınlarımız evlatlarını verdiler, eşlerini verdiler. Biz onlara çok şey borçluyuz ve varlığımızı onlara borçluyuz. Dolayısıyla onlara ne yapsak azdır. Bu bunun karşılığı herhangi bir fedakarlık yoktur. Yani e, her ateş düştüğü yeri yakar biliyorsunuz. Her, herkes bir evladını kaybettiğini düşünsün, eşini kaybettiğini düşünsün. O zaman bu fedakarlığın nasıl büyük, nasıl önemli bir fedakarlık olduğunu anlayabiliriz. Dolayısıyla bizlere, bizler şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin ne yapsak, onlara ne yapsak azdır diye düşünüyoruz ve onların sorunlarını çözmek, ihtiyaçlarını gidermeyi boynumuzun borcu olarak biliyoruz. Burada da Süleyman Bey ve e, diğer şehit yakınlarımız ve gazilerimiz tarafından bu oluşturulan bu derneği açmak, yaşatmak da kolay bir iş değil. Öncelikle bu çatı altında birleşmeyi başarabildikleri için, bu derneği kurdukları için onlara tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Bizler tüm kamu kurum ve kuruluşları olarak şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin ihtiyaçlarını çözmek için hazırız ve nazırız. Dolayısıyla onlara karşı bir pozitif ayrımcılık zaten yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bu derneği de yine ihtiyaçlarını giderme anlamında, e, bir yaşatma anlamında da biz yine elimizden gelen desteği sunacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu vesileyle bu topraklar bize vatan yapan tüm şehitlerimize, başta Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.
Kaymakam Bey'im çok teşekkür ederiz. Bu arada Deniz Hava Üs Komutanlığı'nın bir Murat Albayımızın bir sunumu olacak. Buyurun Murat Albay.
Sayın Kaymakamım, Deniz Kuvvetleri, e, Dalaman Deniz Hava Üs Komutanlığı adına, Dalaman Deniz Hava Üs Komutanlığı adına şirketimizi takdim etmek istiyorum müsaadenizle. Hayırlı uğurlu olsun.
Murat Albayıma çok çok teşekkür ederiz. Çok duygulu bir plakettir. Baş köşede saklayacağız. Sağ olun komutanım.
Ha, öyle yapalım. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Evet. Alalım şöyle. Güzel yapmışsınız. Güzel. Yani.
Burası gazilerimiz.
Hı hı.
Üç tane Güneydoğu terör gazimiz var.
Hı hı. Evet. Bayram bayram tanıyorum zaten. Diğerlerini de gördük ama e, e,
Kadir Kaya'yı kaybettik.
hmm. Başka bir parçada bulunamadım.
Ondan sonra İbrahim Mutler, kendisi emekli bir albaydı, buraya yerleşti. Biz de onu tabii haliyle buraya yerleşiminden dolayı kadro içimize aldık.
Tamam.
Şehitlerimiz de tarih sırasına göre
Evet. Hmm. En eskiden başlayarak değil mi?
onları o şekilde yerleştirdik.
Çok güzel.
Bir tane boş yerimiz kaldı. Allah onu da doldurmayı nasip etmesin.
Evet, evet tabii. İnşallah hiçbir zaman şehit haberleri almayız yani.
İki tane polis memuru şehidimiz var.
Evet, bu, bunun ailesine dün gittik. Ee, buna bir, bir, bir ay önce gitmiştik şehitlerimize.
Onun eşi Eskişehir'de.
Evet.
Ee, uğramışsınız galiba zaten.
Geldim, evet.
Emine bir sene aralar var onlarda. Bu şeyde e, Gürleyik'te.
Ben biliyorum evet.
Bu size getirdiğim e, Nazlı'nın eşi.
Bu arkadaşımız, kardeşimiz, evlatımız şey, deprem şehidi Bingöl'de.
Deprem.
Ee, Mehmet Ali Yılmaz'ın oğlu.
Evet, onu tanıyorum. Turizm Müdürü değil mi?
Evet.
Evet, güzel.
Sivil toplum, sivil toplum örgütü olmamışız yani.
Burayı biz hallettik.
Kim yarışıyor şimdi buranın ihtiyaçlarını gidermek için?
Her zaman emrindeyiz, her zaman.
Evet. Tek, tekrar tebrik ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Dediğim gibi kapımız sonuna kadar açıktır. Yani e, şehit yakınlarımıza, gazilerimize her türlü ihtiyaçlarını, taleplerini e, çözebildiğimiz oranda yardımcı olmaya gayret edeceğiz.
Ondan şüphemiz yok Kaymakam Bey.
Yani İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Bizim de bizim de zaten e, burada dernek olarak amaçlarımızdan bir tanesi e, işin aslı şu. Herkes münferit olarak bir makama gidip derdini anlatmaktansa o iki üç e, konuyu veyahut iki üç kişinin konusunu bir araya getirip bir günde veyahut bir ziyaretle çözmek meselesi.
Evet. Tabii. Tabii tabii.
Şimdi bazı insanlara göre e,